Evet. Bugün saat onda yeniden merhaba arkadaşlar. Gece on bu arada. Ee, bugün e, sizinle yarım kalmış bir chess, e, chess'imiz vardı. Bulmaca hücum. Hatırlayan e, bir ya da iki, ikinci videoyu iz, izleyebilir. elli altıya kadar sadece bir yanlışla gelmiştik. Şimdi bulmaca hücumu bitirene kadar ka- e, kayıt yapacağım arkadaşlar. E, Umarım bulmaca hücumu bitene kadar tüm soruları güzel bir şekilde anlatmış olurum. Hadi soru geçelim. Evet. elli altıda burada kalmıştım arkadaşlar. Rakip kaç yaptı? sekiz almıştı. Ee, hatta biz bunu yapıyorduk arkadaşlar. Aynen. Biz bu yapmıştık. O sırada babam, annem gelmişti. Biz burada D çarpı C altıydı arkadaşlar. Sonra kare ve bir geliyorduk. Rakip B C altında kare ve iki geçiyorduk. Ee, biz elli yedideydik hatta. Öyle bir şeydik. Neyse. Çünkü bu sefer kaleye iki şah çekmiş. Şah G bir ya da şah H bir kaçarsak vezir H iki bizi mat edecek. Ee, burada herhalde nasıl eşit kalacağımızı e, bulmamızı istiyor. Mesela arkadaşlar şimdi şah H bir ya da şah G bir gelmiyoruz. İki hamle var zaten. Şah H üç ya da e, şey arkadaşlar şimdi söyleyemedim. F üç. Şimdi şah H üç gelse zaten bunun doğru olmadığını herkes görüyor. Kale H iki yani kötü iki kale G beş var. O yüzden şah F üç geleceğim direkt. Rakip kale A e, ne söylemedim arkadaşlar, özür dilerim. Kale A sekiz geldi. Ee, arkadaşlar bu arada burada kale e, e, file yedi yok mu, ben mi yanlış görüyorum? Sonuçta bir şey değişmiyor yani. Mesela kale çarpı yedi alsa F çarpı yedi. Bence bir şey değişmedi arkadaşlar. Doğru ama file yedi zaten e, bir şey değişmedi. Aa arkadaşlar yanlışmış. Bak, bakalım hemen arkadaşlar. Çözüm göstersin. Kale iki şah F üç arkadaşlar. Fil şey, H çarpı G altı diyor. Bu sana ka Aa, bu bize kazanç mı? Evet. Bunları durduramıyor. Ama analize bir bakacağım yine. F yedi ne oluyor arkadaşlar? Bu ne oluyor? Ama da vezir yedi. Bize aa fil baş beş alıyor arkadaşlar. O yüzden olmuyor. Neyse aslında bu da sayılıyor bu arada artı bir olduğu için. Neyse biz devam edelim arkadaşlar. Sağlık olsun. Biraz hızlı yapıyorum arkadaşlar. Çünkü yani saat gecenin onu ve annem uyumamı istiyor. O yüzden biraz hızlı yapacağım. Öyle düşünerek yapma şansım yok. Zaten olsaydı düş, tabii ki düşünerek yapardım. Evet, devam edelim arkadaşlar. Bu belli biraz arkadaşlar aslında. Mesela F üç. Şah iki at F dört desek. Aslında neymiş arkadaşlar? Çünkü on galiba.
Vezir F üç, Şah H iki. At F dört desem. G F dört, Vezir H beş. Şah G bir ya da G iki ya da G üç. Ya da Şah F yedi. Olabilir mi ya da F dört mü acaba? Evet. Aa, arkadaşlar bir şey mi oldu? Arkadaşlar bir dakika. Pencere kapandı da ben onu, onu düzeltmeye çalışacağım. Bir dakika. Hemen düzeltiyorum arkadaşlar. Nasıl oldu ya bu? Ne oluyor abi, bu ne? Arkadaşlar hiç anlamadım ne olduğunu. Şu an düzeltmeye çalışıyorum. Bir şey oluyor arkadaşlar. Düzeltmeye çalışıyorum şu anda. Fare tıklamaları o yüzden. Bir şey oluyor da anlamıyorum şu an. Hiçbir şey anlamadım. Ya bu ne oluyor abi, ne oluyor? What, what's this? Hiç anlamadım. Ya bu ne ya? Ya bir yayın yapacağız. Rahat bırakın artık. Biz, bizim de işimiz gücümüz var yani. Böyle olmaz, küçücük çocuğum yani. Küçücük çocuğuz. Sen böyle mi yapar? Ne ya? Güzel ya. Arkadaşlar resmen ağlayacağım artık.
Hadi lütfen. Hadi son deneme yapıyorum. E, olursa oldu arkadaşlar. Canımıza minnet. Olmadıysa yeni kapatmak zorundayım. Hadi. Lütfen. Lütfen. Aha, aha oldu. Aha vallahi oldu. Aha oluyor. Y- yemin oluyor arkadaşlar. Hadi. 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 O sırada ben hamleleri de buldum arkadaşlar. Hadi. Yes. Oh. Yes. Yes arkadaşlar. Allah şükürler olsun, yayını devam ettirebileceğiz. Evet. Biz devam edelim. F beş gelmiş peki. Oh. Arkadaşlar bu arada siz orada evet, çesnelerini duydunuz ya. Ben gelmeye çalışırken tam oldu. Ee, nasıl yapacağımı buldum. Ee, o sırada hamleleri de buldum. Ee, kolaymış arkadaşlar. Ee, onları buldu, onu bulunca yaptım yani. <laughs> Biraz beklemedi, özür dilerim. Sonra gösteririm isterseniz. Bu arada bu bittiği anda yayın yapmayı kapatacağım, özür dilerim. Ama yani kapatmak zorundayım. Annem yoksa işte. Ama bizim iyiliğimiz için istiyorlar tabii. O yüzden onu suçlayamam. Annelerim zaten bizim niye her şeyi bizim için istiyorlar valla. Bize dua ediyorlar, <laughs> bize şey yapıyorlar. Tabii bazı anneler var çok kötüler. Ama Allah şükürler olsun benim annem çok iyi. Hadi devam edelim. Burada arkadaşlar bu arada zormuş baya. Bulamadım hiçbir şey. Ay yine git. Şakam. Ölmek üzereyim. Yemin öleceğim. Şakam bu.
Aslında ne yap nasıl yapacağımı buldum. Bayağı uzun sürüyor arkadaşlar, özür dilerim. Allah arkadaşlar, farem kırıldı. Arkadaşlar bir dakika, faremi düzeltip hemen geliyorum. Olsun lütfen. Evet, düzeldi arkadaşlar, devam edebiliriz. Evet. Oldu arkadaşlar, o sırada hamleleri de buldum. Şimdi bir şey diyeceğim bu arada. Şimdi bazılarınız kesin benim bilgisayara baktığımı düşünüyordu. Yazıklar olsun size. Küçücük çocuğum ya. Yani küçücük çocuğum. Bakanlara yazıklar olsun arkadaşlar. De- demiyorum yani. Baktığımız sananlara yazıklar olsun. Küçücük çocuğuz. Kesin diyeceksiniz ama. Ben biliyorum. Bazılarınız diyecek. Kim olabilir? Kim olabilir? Belki düşmanlarım, belki dostlarım. Ne de olsa dostlar ger- acıyı ama gerçeği söyler. Evet, siz bulabildiniz mi bu arada? <laughs> Ben bulamadım. Kale diye düşünüyorum şu an.
Başka hamle de yok gibi gözüküyor. İlk önce vezir G dört mü alsam? Yok ya. Ben direkt kaleci E yedi geleyim. Diyeceğim yani. Bayağı zor soru arkadaşlar bu arada. Hani kolay molay değil. Bayağı zor. Kaleye herhalde yani. Hayır ya. Hayır ya. Hayır. Hayır. Ve bunun baktıklarını çözmem. Niye böyle yapıyor? Ay niye böyle yapıyor yani? Bunu diyor. Tamam. Sen ama böyle yaz. Hop. Aa, aa. Bir dakika ne? Ki? Oh my god. Çok kolaymış. Hayır. Neyse maalesef yanlış yaptık. Ve bu yirmi dakikalık yayın da bulmaca hücumu yanında böylelikle bitmiş oldu. Görüşmek üzere. Selametle kalın.